Hakan Günday'ın senaryosunu yazdığı, Onur Saylak'ın yönetmenliğini yaptığı Uysallar geçtiğimiz çarşamba günü yayınlandı. Dizi kendini gerçekleştirememiş iki kişinin ilişkisinin içine ve etrafına kurulmuş mutsuzluklar ağını ağır ağır ören hikayesiyle izleyiciyi ilk saniyeden itibaren içine almaya başarıyor. Sahibinin okuyamadığı bir zarfla başlayan hikaye yine sahiplerinin okuyamadığı zarflarla son bulurken boğazımızda biraz geç kalmışlık, biraz kronik mutsuzluk, biraz da punk ukdesi bırakıyor. Haluk Bilginer, Songül Öden, Uğur Yücel ve Öner Erkan'ın başrollerini paylaştığı yapım sağlam bir öyküyle dikkat çekiyor. Hemen her karakteri derinlemesine tanımamızı sağlayan bu yapı ustalıkla işlenmiş. Zaten Hakan Günday, Onur Saylak ikilisi benzer bir evreni şahsiyette de kurmaya başarmışlardı. Hakan Günday'ın her geçen gün tesirini arttıran kalemi, Onur Saylak'ın başarılı kamera hareketleri ve başarılı oyunculuklar birleşince ortaya müthiş bir iş çıkmış. Bu ikiliyi övmeye biraz olsun ara verip hikayeye dönecek olursak, hikaye kimilerine göre sise, kimilerine göre hava kirliliğine teslim olmuş İstanbul'da geçiyor. Bu sis ya da hava kirliliğinden dolayı insanların barlara, kulüplere gidemiyor oluşu bence net bir politik mesaj barındırıyor olsa da bu konuda zorlama bir okuma yapmak da istemiyorum. Zaten bu zorlama okumayı gece saat on ikide müziğin kesilmesine maruz kalan herkes çoktan anladı bile. En iyisi biz fazla savrulmadan konumuza dönelim. Dizide gençliğinde punkçı olan başarılı bir mimar ile işletme mühendisi bir kadının mutsuz evliliklerine misafir oluyoruz. Ee, çok kısa süre çalıştıktan sonra evlenen Nil'le içinde dört nala koşan özgür bir at taşıyan beyaz yakalı Oktay'ın iki de çocukları var. Bu çocuklar psikolojik sorunları olan Ege ve hayata oldukça pozitif bakan, hatta yaşıtlarının aksine telefon istemeyen Ece. Yani Uysalların yaşadığı ev hepsi için kalın duvarlarla örülü birer hapishane. E, hapishane demişken öykünün hemen başında Oktay'ın çalıştığı şirket bir proje alıyor. Bence burası da oldukça politik bir mesaj içeriyor çünkü aldıkları proje Avrupa'nın en büyük hapishanesini İstanbul'a kurmak. Tam bu noktada yolları Haluk Bilginer'in oynadığı karakterle kesişiyor. İkilinin başından türlü olaylar geçerken Oktay gündüzleri Avrupa'nın en büyük hapishanesini tasarlıyor. Akşamları ise delicesine punk yapıyor. Aslında tam bu noktada Fight Club'ı andıran bir hikayeye evriliyor. Beyaz yakalımız gündüzleri çalışır, akşamları ise bir süper kahramana dönüşür. Dizi boyunca kronik mutsuzluk çeşitli şekillerde karşımıza çıkarken bir replik günümüz Türkiye'sini, hatta belki de dünyasını müthiş şekilde özetliyor. Anahtar var, kilit yok. Toparlayacak olursak Uysallar klasikleşmiş Netflix temposunun dışına çıkan, tempoyu biraz yönetmenin belirlediği bir yapım. Netflix'in Türkiye yapımı işleri arasında Bir Başkadır'dan sonra nihayet elle tutulur bir yapım olarak karşımızda. Başı ve sonu olan müthiş müziklerle ve başarılı oyunculuklarla süslenmiş, karakterlerini yatay değil dikey olarak kesen bir öykü. Onur Saylak, Hakan Günday ve Haluk Bilginer üçlüsünü tekrardan başka bir işte izlemek de büyük bir zevkti bu arada. Videonun sonuna gelirken ufak bir spoiler verelim ve Ege'nin Ece'ye söylediği büyümesi için öğrenmesi gereken dört duygu durumu söyleyerek bitirelim. Ölüm, Açlık, savaş, veba. Onur Saylak ve Hakan Günday bu dört duygu durumu da bize o kadar güzel anlattı ki gerçekten dizinin sonunda başladığımız noktada bulmadık kendimizi. Yani diziye başlarken ki bizle diziyi bitirdikten sonraki biz arasındaki farkı gerçekten biz de hissettik. Dizinin jeneriği akarken farklı duygular hissedip kendimizi farklı bir noktada bulduğumuzu net bir şekilde gördük. Hayatının bir noktasında yaşadığı bir ilişki ya da başına gelen bir olay sonrasında yarım kalan herkesin kendinden mutlaka bir şeyler bulabileceği bir dizi. Keşke hepimizin bu gibi anlarda kaçıp gidebileceği bir tornistan olsa.